Biliyorsunuz yıllardır bizler için çok sıkıntı olan Karaburun, Karadeniz'e kıyısı olan Yeniköy mahallelerimize ulaşım çok ciddi sıkıntıydı. Şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin uhdesinde olan mevcut Arnavutköy, Germe ve Karaburun güzergahındaki yol ne yazık ki yetersiz kalıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bunu genişletelim desek de ne yazık ki bir karşılık bulamamıştık. Biz de kolları sıvadık ve çok güzel bir proje hazırladık. Yeniköy'e, Karaburun'a gelen dokuz buçuk kilometrelik iki gidişli, iki gelişli duble yol projemizi hazırladık, bitirdik. Hamdolsun kaynağını da bulduk. Kısa süre içerisinde başlıyoruz. Bugün Arnavutköy merkezden çıkıp buraya gelmek için bir buçuk saatinizi aldı, değil mi? Seneye Arnavutköy'den Yeniköy'e, Karaburun'a dokuz dakikada gelebileceksiniz. Allah.